Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ee, karavan mı oluyor bu?
Bu tiny house diye geçiyor abi. Bahçeye, ormanlık alana, yaylaya, denize, her türlü yerde kullanabileceğiniz.
Evin bahçesine, denize
Temel istemiyor, bir şey istemiyor. Direkt hemen
temeli yok. Direkt indiriyorum. Bakın arkadaşlar böyle mini bir mutfağı var. Burada böyle salon var. Gördüğünüz gibi. İlhan kardeşimiz kendi yapıyor bunu ekibiyle beraber. Ceyhan'da yapılıyor bu işler yani demek istediğim. Burada yine böyle yatak odası var. Ahşap tabi böyle kapalı, vernikli ahşaplar. <coughs> Güzel yapılmış. Bu şekilde böyle penceresi var. Perdesi var. İstediğiniz manzarayı istediğiniz şekilde izleyebilirsiniz. Bu da düşünülmüş. Böyle sürgülü kapıları var. Bu vaziyette yani açmaya gerek yok. Direkt sürgüyle açılıyor. Banyo, tuvaleti, lavabosu, her şeyi içinde. Yani böyle son model malzemeler kullanılmış. Her şeyi içinde. Çamaşır makinesi var.
full eşyalı verilecek zaten abi.
Full
T V'si, buzdolabı, çamaşır makinesi.
full eşyalı T V, çamaşır makinesi, buzdolabı.
Evet. Tamamen full, full.
E, tamamen full. Elektrik tesisatı döşenmiş, hazır vaziyette.
İç aydınlatmalar, dış aydınlatmalar hep özel yapıldı zaten. Ledlerine varana kadar. Özel ahşap avizeler.
Ledler takılmış böyle güzel. Ondan sonra fiş yerleri var. Gördüğünüz gibi elektrik tesisatı ünitesi de var. Bu şekilde bunu Ceyhan'da
Evet, Ceyhan'da ilk olarak biz başladık şu an.
İl, İlhan inşallah devamı gelir. Biz de buradan dedik tanıtalım dedik.
İnşallah devam gelir.
Sayfadan da görsünler. Ee, Ceyhan'da neler varmış, neler yapılıyormuş. Şu an kimse Ceyhan'da yapılanı bilmiyor. Hep uzaklardakini daha çok duyuyorlar.
Tabii değişik projelerimiz de var. Yani müşterinin isteği.
İsteğe bağlı, isteğe bağlı da yapılabilir. Değişik projeler de var diyor arkadaşımız. Yani hemen hemen her yerde elektrik tesisatı fişleri. Buradan çıkıyorsunuz. Burada yukarıda da mesela aynı şekilde böyle bir yatak odası gibi odası var.
Ebeveyn yatak odamız orası.
İçe yine ahşaptan döşenmiş. Camı da gördüğünüz gibi bayağı bir büyük cam. Yani camı açsanız bile zaten yeter. Serinlemek için bu evin bahçesine konulabilir. Ondan sonra köye konulabilir, denize konulabilir, yaylaya götürülebilir. Yani götüreyim orada ev yapayım falan uğraşmanıza gerek yok. İçinde komple eşyasıyla beraber böyle özel döşenmiş, yapılmış.
Ve terası.
Terasına varana kadar düşünülmüş arkadaşlar. Bu önü de zaten ayrı bir güzel. Hani böyle köyde yeri olur, denizde yeri olur. Götürür bunu tüm indirir. Bu şekilde oturmaya başlar. Yani bunun fiyatı üç yüz elli bin mi?
üç yüz elli bin abi.
Bunun fiyatı üç yüz elli bin lira. İçinde eşyası da var. Ee,
Yüklemesi bize ait, e, taşıması alan kişiye artı oradaki montaj işi bize ait. Tekrardan terası montaj edeceğiz. O bize ait.
yani tekrardan e, terası götürmesi oraya
Nakliyesi müşteriye ait, yüklemesi buradan bize ait. Müşteri orada indirir, tekrardan biz terası kurarız oraya. Bütün montaj işlerimiz biter, hayırlı olsun der çıkarız.
işte böyle arkadaşlar. Bu İlhan kardeşimiz bunu yapıyor. Ben de duydum bunu, kendisi bana söyledi. Ben dedim geleyim sayfada tanıtayım bunu. En azından bilinsin yani. Burada da böyle güzel işlerin yapıldığını bilinsin. Bu da yapılıyor. Bakın bu da tekerlekli olanı. Yani
iki artı bir dubleks artı teraslı yani e, dubleks modelimiz. Dilerinden yani müşteri dilerse eğer aşağıda teras yapılabilir.
yukarıda da bakın teras var. Böyle. Burada da yine çocuk odası var. Kapanacak. Orası öyle. Çıkış yeri böyle. Ve bu aynı zamanda istediğin yere çekilerek gider.
Tabii tabii. Yani güçlü bir araçta istediğiniz yere çekebilirsiniz tekerle.
Bu da istediğiniz zaman istediğiniz araçla bunu
Altı dingil var tamamen altta.